Bediüzzaman Said Nursi 1878 yılında Bitlis'in Hizan ilçesine bağlı Nurs köyünde dünyaya geldi. Babası Sofi Mirza Efendi, annesi Nuriye Hanım'dır. Henüz küçük bir çocukken ağabeyi Molla Abdullah'ı gözlemleyerek ona hayranlık duyan Said Nursi'nin ilme olan iştiyakı böylece başladı. Said Nursi, zeka ve hafızasının deha seviyesinde bir araya geldiği özel bir çocuktu. Annesinden aldığı imani derslerle birlikte ilk tahsiline ağabeyinde başladı. Henüz 9 yaşındayken çıktığı ilim yolculuğunda birçok medreseye uğradı. Farklı alimlerden ders aldı. Medrese eğitimindeki son durağı Doğu Beyazıt'taki Beyazıt Medresesi oldu. Buradan icazetini aldıktan sonra doğuda bulunan ilim merkezlerine gitmeye ve münazaralara katılmaya başladı. Çok genç yaşta olmasına rağmen birikim ve zekası medreseden icazet almış bir kimseye göre fevkalade ilerideydi. Anlaşılması en güç konuları kolayca kavraması ve incelediği kitapları bir defa okuyarak hıfzetmesi gibi farklı özellikleri sebebiyle zamanın alimleri kendisine Bediüzzaman ünvanını verdi. Bediüzzaman, zamanın eşsizi anlamına gelmekteydi. Bitlis'te bulunduğu sırada farklı kişiliği ve ilmi vukufiyeti ile Vali Ömer Paşa'nın dikkatini çeken Said Nursi'ye, vilayet konağında çalışmalarını sürdürebileceği bir oda tahsis edildi. Bu sırada 16 yaşlarında olan Said Nursi'nin kaldığı yer, Doğu ve Batı klasikleriyle beraber fen ilimlerine dair eserlerin de var olduğu zengin bir kütüphaneye sahipti. Yaklaşık 2 yıl kaldığı Bitlis Vilayet Konağı'ndan 1879 yılında Van Valisi Hasan Paşa'nın daveti üzerine ayrıldı. Burada çalışmalarına devam eden Said Nursi'nin hayatı, Hasan Paşa'nın ardından Van'a tayin edilen İşkodralı Tahir Paşa ile yeni bir boyut kazandı. İkinci Abdülhamid'in çok değer verdiği bir devlet adamı olan Tahir Paşa, Bediüzzaman Said Nursi'ye konağın kapılarını açtı ve kendini geliştirebilmesi için imkanlarını seferber etti. Okuyup ezberlediği kitap sayısı 90'a çıkan Said Nursi, günde 3 saat ayırarak ezberindekileri 3 ayda bir tekrar ediyordu. Birçoğu ilmen temel kaynaklardan sayılan bu 90 kitap yalnızca dini içerikli değil, felsefe, tarih, edebiyat gibi farklı alanlardaki temel eserleri de içinde barındırıyordu. Tüm bu süreçler Bediüzzaman'ın büyük bir azim ve sebatla yürüteceği davası için onu hazır hale getiriyordu. Van'da ikamet ettiği süre içerisinde İslam aleminin meseleleri hakkında kafa yoran Said Nursi, geleneksel